Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, santral dişle ilgili olarak santral dişin milimetrik e, bir kağıttaki çizimiyle alakalı konuşacağız. Bu e, santral öncelikli olarak tabii derste de bahsettiğimiz gibi diş anatomisi ve fizyolojisini öğrenirken ve bunları bununla ilgili e, yontu çalışmalarını yapmadan önce muhakkak öncelikli olarak bir iki boyutlu e, dişlerin her yönden, labialden, palatinalden ya da lingualden, mezialden, distalden ve insizal ya da oklüzelden olan görünümlerini, e, çizimlerini yapabiliyor olmamız gerekir. Daha sonra bu bilgilerimizi e, ne yapacağız? Mumun üzerinde, mum kalıplarımızın üzerinde yine çizimlerimizi yapıp ardından da e, yontularımızı, e, yontu işlemini yapmış olacağız. E, bu nedenle öncelikli olarak ben sizlerle e, tüm diğer, e, bugün santrali konuşacağız belki ama e, diğer e, zamanlarda da, ilerleyen zamanlarda da e, dişleri, her bir dişin teorik anlamda dişlerle ilgili e, teoriklerimizi öğrendikten sonra e, aynı düzenle yine öncelikli olarak milimetrik kağıtlardaki çizimlerimizi yapıp ve yontu işlemini yapmış, yontuya geçmiş olacağız. Burada tabii milimetrik e, kağıtta çizimlerimizle ilgili olarak biz sizlerden neler istiyoruz, öncesinde neler yapmanız gerektiğiyle ilgili e, konuşmak istiyorum. Öncelikli olarak e, sizlerden birer milimetrik defter almanızı istemiştim. Kaleminiz, silginiz, cetveliniz e, muhakkak e, yanınızda bulunmuş olması gerekir. E, yani rastgele bir çizim yapmayacağız. Ve sizlere ben her bir dişin boyutları ile ilgili bilgiler verdim. Her bir dişimizin, işte santral dişimizle ilgili olarak bugün santral dişi yapacağız. Santral dişimizle ilgili olarak labiolingual boyutu, meziodistal boyutu, e, serviko-insizal boyutu ya da serviko-apikal boyutları, kök boyu e, vesaire ya da e, servikaldeki labiolingual boyutlarımız, servikaldeki meziodistal boyutlarımız vesaire, bunlarla ilgili tüm boyutları vermiştik. Bu boyutları biz üç katı büyüklüğünde çalışma yapacağız. Yani çalışmalarımızı gerek milimetrik e, defterdeki çizimlerimiz gerekse de e, mumun üzerindeki yontu işlerimiz sırasında bu boyutlarımızın üç katı şeklinde yapmış olacağız. Şimdi ben sizlerle bununla ilgili olarak öncesinde hazırlamış oldum. Önce temiz bir e, milimetrik kağıdımız önümüzde olacak. Ben burada e, video hazırlanması sırasında e, çok fazla vakit kaybetmemek adına öncesinde ben çizim yapmıştım. Bu çizim üzerinden e, neler yapmanız gerektiğini ben sizlere anlatacağım. Şimdi öncesinde hazırlamış olduğumuz kağıdımız bu şekilde. Ee, sizlerden öncelikli olarak tüm çalışmalarımızı arkadaşlar milimetrik kağıdımızı elimize aldığımız zaman öncelikli olarak adımızı, soyadımızı e, ve hangi dişe ait olduğunu, bugün mesela e, sağ maksiller santral insizör dişi e, çalışacağız. Dolayısıyla da işin adını yazacağız ve okul numaranız muhakkak burada yazılı olmuş olacak. Bana bu şekilde ödevlerimizi e, gönderirken, gerek yüz yüze yaparken bu şekilde teslim edeceksiniz. Gerekse de e, uzaktan işte online eğitim sırasında da e, burada yazılı, bu şekilde yazılı olup ardından sizler bana bu e, bunların fotoğraflarını ya da videolarını vesaire göndermiş olacaksınız. E, bununla ilgili olarak santral dişimizle ilgili tüm boyutlarımızı arkadaşlar bir köşeye muhakkak yazacağız. Yani ben tüm e, çalışmalarımızda vermiş olduğumuz boyutlar bu milimetrik kağıdımızın üzerinde muhakkak yazılı olmasını istiyorum. Başka bir kenarda olmasını istemiyorum. Muhakkak burada yazılacak. E, serviko, bu santral dişimizle ilgili olarak ilk önce serviko insizal boyutumuz. Serviko insizal boyutumuz on nokta beş milimetre olduğunu söylemiştik. Bunun üç katı büyüklüğü otuz bir nokta beş milimetre olacağını söyleyebiliriz. Yani serviko insizal boyutumuz, burada biz daha önce çizim yapmışız. E, serviko, servikalimiz, insizalimiz, burası bizim neyi oluşturuyordu? Kron boyumuzu oluşturuyordu. Bu boyutumuz bizim çalışma aralığımız, yani çalışmamız o zaman otuz bir nokta beş milimetre şeklinde olacak şekilde ayarlayacağız. Serviko-apikal boyutumuzu vermiştik. Bunun on üç milimetre olduğunu söyledik. on üç milimetreyi üç ile çarpıp otuz dokuz milimetre. Aynı şekilde meziodistal boyutumuz sekiz nokta beş milimetre çarpı üç yirmi beş nokta beş milimetre. Servikaldeki meziodistal boyutumuz yedi milimetre olduğunu söylemiştik. E, labiolingual boyutumuzun üç milimetre, yedi milimetre olduğunu söyledik ve üç ile çarptığımızda yirmi bir milimetrelik bir labiolingual boyutumuz bulunmakta. Ve servikaldeki labiolingual boyutumuz ise altı milimetreydi. E, çarpı üç yaptığımız zaman on sekiz milimetrelik servikaldeki labiolingual boyutumuz olduğunu söyleyebiliriz. Servikal çizgi kurvatürümüz bu dişe ait olarak tüm ağızdaki dişlerde en uzun bir e, ve ya da en uzun görüntüye sahip arkadaşlar. Servikaldeki çizgi kurvatürümüz, mezialdeki servikal çizgi kurvatürümüz üç buçuk milimetrelere uza-, uzandığını söylemiştik. üç buçuk milimetrede yaklaşık olarak bu dişin e, on buçuk milimetre olduğuna göre bir, yani üçte biri civarlarına kadar gelmiş oluyor. Dolayısıyla da servikal çizgi kurvatürümüzü, servikal çizgimizi mezialde çizerken o zaman e, tamamen servikal, neredeyse servikal bir bölü üçlüyü kaplayacak şekilde olması gerektiğini söyleyebiliriz. Ve diğer distaldeki servikal çizgi kurvatürümüz ise iki buçuk milimetreydi. Yine burada onu da çizmiştik. Şimdi bu boyutlarımızı ele aldıktan sonra öncelikli olarak tabii dişimizin önce sizlerden labiali çizmenizi istiyorum.
Labiyeli çizerken ilk önce arkadaşlar buradan yararlanacağımız boyutlarımız nelerdir? Öncelikli olarak mezyal ve distal kenarlarımız var burada. Mezyal ve distal boy, o zaman mezyodistal boyutumuzu muhakkak bileceğiz. Yani dişimizin konturlarını çizebilmemiz için e, bizim mezyodistal boyutumuz sekiz buçuk milimetre çarpı üç ile e, çarptığımız zaman yirmi beş buçuk milimetrelik bir e, boyuta sahip. Dolayısıyla biz burada cetvelimizi elimize alıp şu şekilde arkadaşlar e, cetvelimizi elimize aldığımız zaman buradan ölçtüğümüz zaman e, dikdörtgenimizin kısa kenarı mezyodistal boyutumuzu verecek ve bu bizim yirmi beş buçuk milimetrelik bir boyuta sahip olduğunu bileceğiz ve burayı bu şekilde çizeceğiz. Ardından dişimizin e, dikdörtgenin uzun kenarı ne yapacaktır, ne olacaktır arkadaşlar? Bizim kron ve kök boyumuz olacak. Bu da serviko insizal ve serviko apikal boyutların toplamı olacak. Bunlar otuz bir buçuk serviko insizal, serviko apikal ise otuz dokuz milimetre. Bunları topladığımız zaman yetmiş nokta beş milimetrelik bir boyuta sahip olacağız. Buradan, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yetmiş nokta beş milimetrelik bir e, düz bir çizgiyi çizerek burada dikdörtgenimizi oluşturmuş olacağız. Ardından bu dikdörtgenimizin içerisine bizim e, size teorik olarak santral dişin labial yüzeyi ile ilgili teorik olarak bilgilerimizi buraya yerleştireceğiz. Bunlar nelerdi? Bunlar e, bu labial yüzeyi çizdiğimi, çizdik. E, dişimiz maksiller e, santral, e, sağ santral e, olduğuna göre nedir? Burası bizim mezyal tarafımız olacak. Burası ise arkadaşlar distal e, taraf olmuş olacak. Dolayısıyla da bu dişin labialden bakıldığında mezyal kontur kreti ve distal kontur kretlerinden bahsetmiştik. Distal kontur kretimiz neredeydi? Ee, biz dişleri üç bölüme, yani üç parçaya ayırabiliyorduk. Bunlar e, kron anlamında e, ne diyoruz? Buraya insizal bir bölü üçlü. Şurada küçük çizgilerimizi ben çizmiştim. Şurası bizim insizal bir bölü üçlümüz, orta bir bölü üçlümüz ve servikal bir bölü üçlü şeklinde. Ee, o zaman distal kontur kretimiz bizim nerede arkadaşlar? Distal kontur kretimiz santral dişin distal kontur kreti e, insizal bir bölü üçlü ile orta bir bölü üçlünün birleşim yerine yakın şekilde e, olması gerektiğini biliyoruz. E, mezyal kontur kretimiz ise nedir? Burada insizal bir bölü üçlü ve insizal kenara yakın olduğunu sizlere derste e, konuşmuştuk. Dolayısıyla da bu bilgiler ışığında bizim ne yapmamız lazım? Dikdörtgenimizi çizdikten sonra o zaman şuraya bir nokta koyacağız. Nerede temas ettiğini, yani dişimizin o kontur, konturunun tam olarak nerede temas ettiğini işaretleyeceğiz arkadaşlar. Ve orada temasımızı verip ve o diş, e, dişe ait hangi konturlara sahipse, dış bükeylikse o bölgede dış bükeylik, iç bükeylikse o bölgede iç bükeylik şeklinde yapacağız. Santral dişimizin servikal çizgisini Arkadaşlar belirledikten sonra tam ortada yer alacak şekilde belirledikten sonra distal yüzeyde arkadaşlar labialden bakıldığında distal tarafını ne yapıyoruz? Bir dış bükeyliğe sahip olduğunu biliyoruz. Meziyale göre daha dış bükey olduğunu zaten söylemiştik. Dolayısıyla dış bükey bir şekilde geldikten sonra burada kontur kretini verip insizel, yani meziyal, e, mezio-insizal kenara göre daha yuvarlak olduğunu, mezio-insizelin ise daha sivri bir kenara sahip olduğunu zaten söylemiştik. Bu dış bükey bir şekilde geldikten sonra hafif bir insizalde ise hafif bir eğimle beraber insizale doğru, yani mezio-insizal köşeye doğru gelir ve mezio-insizal bir bölü üçlü de kontur kretini verdikten sonra ardından da e, ne yapmaktadır? Servikal çizgiye doğru e, distale göre daha düz bir şekilde e, seyrederek servikal çizgiyle birleşmektedir. Kronumuzu, yani dişimizin labial yüzeyden bakıldığındaki kronumuzu bu sayede çizmiş olduk. Ve ardından kökümüz ise kökle ilgili olarak bu dişlerimiz arkadaşlar hafifçe orta, tam ortadan geçecek. Yani dişin labialden bakıldığında tam ortasını çizecek olursak bunun yirmi beş buçuk olduğunu söylemiştik. Yaklaşık olarak bunun on iki buçuk civarlarında bir doğru çizecek olursak bu diste, apex'in, apex'in bir miktar daha distale eğimli olduğunu biliyoruz e, teorik bilgilerimizden. Dolayısıyla da apikalimizin e, tam ortasında değil de, labial yüzeyin tam ortasında değil de daha distalinde olacak şekilde bir e, nokta koyup ve burada konik bir yüzeye, yani burada e, kök konik bir yüzeye ve pürüzsüz dış bükey bir, e, bir yüzeye sahipti. Dolayısıyla da servikalden alarak e, çizgimizi e, apikalde biz hem meziyal hem de distal duvarlarımızı birleştirecek şekilde e, kökümüzü tamamlayabiliriz. E, bu şekilde e, ve ardından labialden olan görüntümüzü sağlamış olacağız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar meziyal görüntüye geçiyoruz. Zaten e, sizler de biliyorsunuz ki labialin palatinalle, meziyal ise santral dişte, meziyal ve distal yüzeyler ise birbirlerine oldukça benzer olduğunu ve bazı küçük aralarında farklılıklar olduğunu biliyoruz. E, şimdi dolayısıyla da ben hemen meziyale e, geçmek istiyorum. E, meziyal ile ilgili çizimlerimizi yaparken yine bir kutucuk, aynı şekilde labialde yaptığımız gibi bir kutucuğumuz olacak. Bu kutucuğu çizerken de arkadaşlar ne olacaktır? Burada benim için Benim için e, olması gereken bilgiler nelerdir özellikle?
Ee, benim için olması gereken özellikler labiolingual boyutumuzu bilmem gerekiyor. Labiolingual boyutumuz arkadaşlar normalde yedi milimetre olduğunu söyledik. üç katı boyutu, üç katı e, büyüklüğünde yapacağımız için yirmi bir milimetrelik bir e, kısa kenara ihtiyacımız olacak. Şuradan ölçecek, cetvelimizde ölçecek olursak tam şurada yirmi bir milimetre olduğunu görebiliyoruz. Ee, ve daha sonrasında kron ve kök boylarımız, servikoinsizal ve servikoapikal boylarımız ise arkadaşlar yine aynı olacak. Labialde belirlemiş olduğumuz yetmiş nokta beş milimetrelik e, bir uzun boy, yani dikdörtgenin uzun kenarına ihtiyacımız olacak. Bu şekilde bu e, bilgiler ışığında bir dikdörtgenimizi öncelikli olarak çizeceğiz ve burada temas eden kontur kretleri ise burada bizim hangi kontur kretleri ortaya çıkacak? Mezyalden bakıldığında labial kontur kreti ve e, palatinalde bulunan işte sing-, singulumun üzerinde yer alan diğer palatinaldeki e, kontur kretlerimiz ortaya çıkmış olacak. Bunlar ise arkadaşlar e, bu noktalarımız servikal bir bölü üçlüde yer almakta ve bu bilgiler ışığında ne yapıyoruz? Hemen kron boyumuzun olacak şekilde burada kron boyumuz zaten ne söylemiştik? otuz bir nokta beş milimetre olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla da kronumuzu burada işaretli, kron boyumuzun nereden geçeceğini, nerede başlayacağını işaretleyip daha sonra kontur kretini dış bükey bir şekilde gelecek şekilde kontur kretini verdikten sonra yine dış bükeyle bir hafif bir düz bir şekilde e, bazen bir miktar daha düz ya da daha dış bükey olabiliyor tabii ki bu santral dişi, e, dişin e, mezyalden bakıldığındaki labial yüzeyi. Ardından e, burada kritik olan şey arkadaşlar nedir? Kritik olan insizal e, kenarımızın, insizal kenarımızın e, nerede sonlanacağı. Bu dişte e, karakteristik bir özelliği olduğunu derste de bahsetmiştik. E, dişin e, labiolingual boyutunun tam ortasından geç, ortasında olacak şekilde ya da labiolingual boyutun e, tam ortalayacak şekilde olması gerekir ve bu boyutun bunun da apikalle, yani kökteki apeksimizin aynı doğrultuda olduğu bizim için önemliydi. Yani şuradan bir doğru çizdiğimizde kökü tam da e, mezyalden bakıldığında bir e, tam ortasından bu e, çizimimizin tam ortasından hayali bir çizgi çizecek olursak apex ile insizalin çakıştığını görmekteyiz. Yani bu insizalimiz ne daha labialde olmalı ne daha e, palatinalde olmalı. Aynı şekilde apex ile beraber çakışacak şekilde ayarlamamızı yapmamız gerekir. Dolayısıyla da bu dış bükeyli çizerken işte burada bu orta noktayı işaretleyip nereyle temas edeceğimizi ne yapmamız lazım? Belirt, bi, e, bildirmemiz gerekiyor ya da belirtmemiz gerekiyor. Ve ardından e, yine düz ve dış bükey bir şekilde gelip insizalden, ardından burada da bir, sizin de gördüğünüz gibi bir lingual fossamız bulunmakta. Bu lingual fossa bir iç bükeyliğe sahip. İç bükeylikten sonra e, servikal bir bölü üçlüye gel, gelindiğinde bir singulum oluşturacak şekilde bir dış bükeylik ve ardından ne olacak? Burada kronumuz sonlanmış olacak. Evet, bu şekilde labial, e, mezial e, dişin, santral dişin mezial yüzeyine e, ait kronu çizdikten sonra tamamen bir dış bükey bir görüntüye sahip olacak şekilde yine e, bu boyutumuzun, labiolingual boyutun tam ortasından geçecek şekilde e, bir noktayı belirliyoruz. E, ve bu noktayla e, kök yüzeylerini birleştirilip koni şeklinde görülecek şekilde e, kök yüzeylerini pürüzsüz bir şekilde oluşturmaya özen gösteriyoruz. Burada servikal çizgimizi çizmek kritik tabii ki. Bu karakteristik özelliklerden bir tane. Yani ağızdaki dişler içerisinde en uzun servikal mezyaldeki bu e, servikal çizginin kurvatürü e, en uzun derinliğe sahip olduğunu, bir iç bükeyli, yani kron yönünde bir iç bükeyliğe sahip olduğunu biliyoruz ve bu şekilde de teorikte söylediğimiz her kelime, her cümleyi ne yapmış olduk arkadaşlar? Burada gerek labialde gerekse mezyalde bunları çizimimize aktarmış olduk. Aynı şekilde biz bunu yontu sırasında da aynı şeyleri yapacağız. Orada ne konuşmuşsak bu özelliklerin hepsini ne yapmamız lazım? Yontumuzda da çizimimizde de vermiş olmamız gerekiyor. Burada üçlülere ayrılacak olursak kronumuzu servikal bir bölü üçlü, yine orta bir bölü üçlü ve insizal bir bölü üçlü şeklinde söyleyebiliriz. Bundan sonrasında labial ve mezyali çizdikten sonra işler artık kolaylaşmış olacak. Çünkü palatinal dediğiniz şey labial yüzeyimizin bir iz düşümü şeklinde. Sadece tabii ki bir daralım olduğunu biliyoruz. Yani labialden palatinale olan daralım olduğunu biliyoruz. Ee, ama onun dışında arkadaşlar benzer bir görüntüye sahip olduğunu, tabii dişin e, palatinalden bakıldığında bu sefer burası palatinalden bakış, burası bu sefer distal, burası tabii ki mezyal olduğunu bileceğiz. Yine aynı şekilde labialde söylediğim özelliklerde aynı şekilde arkadaşlar e, temas noktalarını belirleyeceğiz. Servikal çizgimizi çizip ardından dış bükey olacak şekilde, dış bükey görüntüye sahip olacak şekilde kronumuzu ve ardından da kökümüzü çizmiş olmamız gerekiyor. Kökle ilgili olarak tabii ki hafif distale eğimli, labialden bakıldığında hafif distale eğimli olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla da arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, Mezyal yüzeyimizin tamamen dış bükey, distal yüzeyimizin ise apikal bir bölüşte hafif bir iç bükeyliğe sahip olduğunu bilmemiz gerekir. Onu da burada tekrar hatırlatmış olalım. Aynı görüntü burada da bulunmakta arkadaşlar. E, palatinalden bakıldığındaki görüntüye bakıyoruz. Pardon, distalden bakıldığındaki görüntüye baktığımızda mezyal ve distal. Distal görüntümüz ise arkadaşlar, buradan baktığımız zaman yine aynı şekilde e, mezyalde konuştuğumuz özellikler burası için de geçerli olmuş olacak. Bu dişin tabii özelliklerinden bir tanesi de dişler ark içerisine yerleştiğinde arkadaşlar e, yerleşebilmesi için labialden linguale doğru bir e, ya da palatinale doğru bir daralım olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla dişlerde disto-insizale doğru bir eğilim, e, bir eğimleri bulunmaktadır. Dolayısıyla distalden bakıldığında bu insizal kenarımız sanki bir miktar daha bir miktar daha palatinaldeymiş gibi, meziyale göre daha palatinaldeymiş gibi bir görüntüsü ya da daha kalın bir görüntüye sahip, daha kalın bir görüntüye sahipmiş gibi gözükebilir. Onun dışında lingual fossamız, işte singulumuz, dış bükey bir e, görüntümüz. Labialde ise yine kontur kretimiz servikal bir bölüşte olduğunu söyledik ve labial yüzeyimizin bir dış bükeyliğe sahip olduğunu söylemiştik ve bu söylediğimiz tüm özellikleri burada yansıtıyoruz. Ardından da burada olduğu gibi kökümüzü e, tam konik bir şekilde olacak şekilde kökümüzü çiziyoruz. Şimdi e, bunları e, dişlerin labial, mezyal, palatinal ve distal yüzeylerini çizdikten sonra en son ise arkadaşlar insizalden bakışı çizmemiz gerekiyor. Burada en altta görmüş olduğumuz çizimimiz insizal. Burada bu aslında bu insizal görünüm bunların hepsinin hepsinin birleşimi. Yani burada e, aktarmış olduğumuz birleşim e, özellikleri burada vermemiz gerekiyor. Buradan hepsini görebiliriz. E, buradan baktığımız zaman bir insizal görüntü, burası labial, palatinal, mezyal ve distal e, yüzeylerimiz. Buradan baktığımız zaman bu dişle ilgili olarak burada söyle şunu söyleyeyim, karakteristik özelliklerinden bir tanesi santral dişe ait olarak singulum. Burası singulumuz arkadaşlar. Singulumumuzun bir miktar daha nerede yer alması gerekiyordu? Tam orta labi, yani meziodistal olarak bir miktar daha distalde yer alması gerektiğini, yani singulumuz daha merkezde değil de distalde yer aldığını derste sizlere ifade etmiştik. Dolayısıyla da burada baktığımız zaman e, meziodistal, pardon, mezyaldeki e, çizgimiz ya da işte mezial marjinal sırtımız diyelim biz buraya. Evet, mezial marjinal sırtımız, dolayısıyla singulumuz daha distalde yer aldığı için e, mezi, mezio, mezial marjinal sırtımız distal, e, distaldeki distal yüzeydeki distomarjinal sırttan daha uzun olduğunu e, söylememiz mümkün. Burada da e, buna dikkat ederek dolayısıyla singulumumuzu arkadaşlar e, bir miktar daha meziodistal boyutun tam ortasına yerleşmeye, yerleşmesi yerine bir miktar daha distale olacak şekilde noktamızı koyuyoruz. Labialde ise daha simetrik bir görüntü bulunmaktadır arkadaşlar. Dış bükey bir görüntüye sahip ve e, dış bükey görüntüye sahip ve simetrik olduğunu söylememiz mümkün. Burada gördüğünüz gibi eğer bir ortadan bir çizgi çizecek olursak birbirlerinin oldukça simetrik bir görüntüye sahip olduğunu söylemek zor olmayacak. Buradaki tek simetriyi bozan şey az önce de söylediğim gibi mezial marjinal sırtın distal marjinal sırttan daha uzun olması nedeniyle bir e, simetriyi bozan tek özellik bu olacaktır. İnsizal kenarımız arkadaşlar tam e, labiolingual boyutun tam ortalayacak şekilde geçecek. Ve e, genel anlamda şöyle bir bakacak olursak da bu dişimize ait singulumuz burada, labialimiz burada, bir üçgene, yaklaşık olarak bir üçgene benzetmek bu noktada mümkün olacak arkadaşlar. Onun dışında e, mezial ve distal yüzeylerle ilgili dış bükey görüntülere sahip olduğunu ve bunların birbirleriyle olan ilişkilerinde ise distal, distalin bir miktar daha palatinele eğimli olması nedeniyle burada bunu bir miktar daha palatinele yakın olacak şekilde konturumuzu çizmemiz mümkün olacaktır. Ama burası tabii çok kritik değil. Bir simetriye, burada bilmenizi istediğim şey simetriye sahip olduğu, farklılık anlamında mezial marjinal sırtımızın distal marjinal sırttan daha uzun olduğunu bilecek şekilde ne yapmış oluyoruz? Bir üçgene yakın bir formu oluşturuyoruz. Ben çizimlerinizi, milimetrik kağıtlarımızı ele aldığımız zaman e, bu sıralamayla e, öncelikli olarak verilen bilgiler, ardından her bir yüzeyle ilgili olarak kutucuklarımızı çizip ve bu kutucukların içerisine e, çizimleri ve nerede temas etmesi gerektiğini, yani o kontur kretlerinin nerelere temas etmesi gerektiğini e, noktaları belirleyerek bu şekilde çizimler yapmanızı istiyorum. Sizlerden bu şekilde de ödevlerimizi sizlerden bu şekilde göndermenizi istiyorum. Evet, bu çizime ait olan konuşacağımız şeyler bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.